Yani aslında İslam Cumhuriyeti adını taşıyan birçok ülke var.
Konumlandırıldığı için e, şu an var.
Var. Yani şimdi İslam Cumhuriyeti adını taşıyan bu ülkelerin o rejimlerinin ve askerlerinin şehit olma hakkı var.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yok.
Bu gerçekten
Peki.
Bu kadar bölücü, bu kadar zararlı bir düşünceyi
her şey. Evet.
Diğer sorusuna geçelim İmdat Kaya'nın.
Göbek örtüsü demişti.
Evet, örtü.
Evet. Şimdi bir kere <laughs> bir örtü varsa ortada zaten orada ayetlerde açık. Ne diyor? Ayıp yerlerini örttüler. Bu sıradan her insanın anlayabileceği bir şeydir.
Araf, Araf yirmi altıncı ayette vardı.
Tabii Araf yirmi altıncı ayette var.
Demin okuduk.
Ayıp yerlerini örttüler. Bu ne demektir? Çok ağır cinsel organlarını örttüler anlamına gelir. Dolayısıyla burada eğer madem ki yoksa, kendi mantığıyla söyleyeyim, göbek örtüsü vesaire vesaire saymıyorum. Sırt örtüsü yoksa o zaman başörtüsü hiç yoktur.
zaten eskiden eskiden yoktu anlamına gelir.
Zaten yoktur yani.
Bu başka bir
Yani tabii
Peki.
anlamı yok ya yani.
Başka bir sorusu vardı.
tabii tabii.
Türkiye'de cumartesi günü tatil, Yahudilerin bayram, tatili, pazarda Hristiyanların tatili. Böyle bir şey olur mu? Ee, olacaksa Kurban ve Ramazan bayramları tatili nasıl oluyor dedi. Burada biraz haklı mı?
Yani cuma
Yani ne yaptığımız biraz karışık mı bizim Cumhuriyet'te? Şimdi burada Kurban ve Ramazan bayramı dini bayramlarımız değil mi? İşte her yerde yazıyor. Resmi tatiller, dini tatiller. Bu, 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 bunu nasıl açıklayacağız?
E şöyle açıklayacağız. Yani e, din, din temeline dayalı olmayan bir ülkeyseniz her şeyden önce çağdaş ve uygar dünyanın gidişine ayak uydurmak zorundasınız.
Laik bir ülkede. Ama çağdaş dünyada Ramazan bayramı yok.
O şu, o şu.
Onu soruyor. Yani Kurban bayramı, dini bayram var. Biri var, biri niye yok diyor.
Cuma, Cuma'nın sevgili hocam daha iyi şey yapar. Cuma'nın resmi tatil oluşu dinin gereği midir?
değil tabii.
Yoksa o ülkedeki, yani bir İslam ülkesinde, evet, yani öyle bir Cuma'nın
Cumartesi pazarın tatil olur.
Yok yok. Dini bir gereği yok.
dini bir gereği olmaz ise, sadece oradaki Cuma namazının bir özelliği var ise, o takdirde yani Cuma'nın tatil olmasının e, sosyal, ekonomik e, hiçbir nedeni yok.
Tabii yok. Tabii. Dünyadan koparsınız o zaman.
Elbette ki. O zaman eğer bu zihniyete gidersek kiloyu bırakırız, okkayı alırız.
Peki.
Bırakın onu, hepsini aynı e, saatleri ona göre değiştiririz.
Her şey değişir.
Her şeyi değiştirirsiniz.
Peki orada hemfikiriz diyelim. Cumartesi pazarı dünyayla uyum sağlamak için aldık. Dini gerekçeyle, yani Yahudinin ve Hristiyanın tatiline biz de uyalım diye değil ama uluslararası ilişkiler bakımından aldık diyelim.
Tabii.
Ama o zaman da diyor ki İmdat Bey, Kurban ve Ramazan bayramı niye var diyor, tatili niye var diyor.
Ya bu dini bayram, dini gerekleri yerine getirmek için değil de halkın taleplerini karşılamak için yapılan bir tatil bunlar.
Ama laik bir ülkede şimdi
Cuma, cuma tatil olsun diye talep, talepte bulunan insan da yok zaten.
hayır, diğer, diğer e, sözüne şiddetle karşı çıkıyorum. Yani şiddet demeyelim de kesinlikle karşı çıkıyorum. Laik devletle ilgili, orduyla ilgili sözüne ama şimdi bu Kurban ve Ramazan bayramı tatili olsun mu? E olsun. Gayet de güzel, toplumsal barışı da sağlıyor falan. Ama diyor ki madem teori bu kadar, teoriye bu kadar önem veriyoruz. E, dini bayramı tatil yapıyorsun. E, laikliğe ters değil mi bu? E, onu yapıyorsan Cuma'yı da yap o zaman diyor.
Hayır, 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 hayır. Şu var.
Nasıl?
Şimdi e, laikliğe ters e, olmadığını söylemek istiyorum ben sadece.
Tabii buyurun lütfen.
Yani o yani dinsel yönden herhangi bir e, cevap verecek e, tabii yani e, yani efendim e, dinsel yönden e, bayram e, laikliğe aykırı değildir ki.
O anlamda soruluyor. Hı? Bir gereği yok zaten. Tatil olacak diye bir gereği yok zaten. Tabii.
Ne ilgisi var? Yani laiklik ilkesiyle ne ilgisi var onun? Hiçbir ilgisi yok.
Ama belli bir dinin bayramını yapıyor. O zaman Türkiye'de her dinden insan yaşıyor, çok azınlıkta da olsa o zaman hepsininkini resmi tatil yapacaksınız derse millet ne diyeceksin?
Şimdi ne diyeceğimiz şudur.
Ne diyecek? Çoğunluğun dediği olur.
Şimdi hayır, çoğunluğun dediği e, önemli değil ama siz yani e, diyelim ki kaç bin Ortodoks var? Yani kırk bin kişinin bayramı e, niyetine yetmiş milyonu tatile sokamazsınız ya.
Tabii bağlayamazsınız. Christmas bayramı var biliyorsunuz laik ülkelerde, batıda.
E yani.
Laikliğe aykırı değil yani onlar.
Nasıl anlayamadım?
Christmas, Christmas tatilleri var.
Evet. Batı'daki.
Ama bir dini gerekten çok halkın işte bir bayram havasında kutlamasından kaynaklanıyor.
Ama şimdi Sayın Kanadoğlu da dedi ki laiklik her yerde farklı uygulanıyor. Doğru. Şimdi bakın Avrupa'da kilisede evleniyor. Laiklik diyor. Amerika'da devlet başkanı İncil üzerine yemin ediyor. Adına laiklik diyor. Yani bu, bu laiklik de bir ortak noktayı bulmak dünyada zor dediği gibi Sayın Kanadoğlu'nun.
Kesin.
Evet.
Şimdi bizde Cumhurbaşkanları Kur'an-ı Kerim üzerine yemin etse darbe olur herhalde.
Kesin.
Ama Amerika Başkanı İncil üzerine yemin ediyor. Laikiz diyor.
İşte e, aynı aynı yere geliyoruz tabii.
Evet. Farklı
Yani
Öbür taraftan şimdi pazar gününü tatil yapıyor Avrupa.
laiklik uygulamaları var.
E çünkü Hristiyan onlar öyle yaptı diyor izleyicimiz. Biz de onlara uyuyoruz. Yani onların kendi açısından e, laiklikleri söz konusu değil. Dini kuralları geçerli adına laiklik demiş Batılı. Ama biz de onlara uymuşuz sonuçta.
hangisine uymuşuz?
İşte hafta sonu tatiline uymuşuz. Öbür tarafta da Ramazan ve Kurban Bayramı'nda uymamışız.
Hafta sonu, hafta sonu, hafta sonu ama hafta sonu tatili E, o konuda kesin bilgi sahibi olmadığım için iddia edemem. Ama hafta sonu tatili din nedeniyle ortaya çıkmış bir olay mıdır?
Değil, değil. Hayır değildir.
Yok.
Atatürk zamanında olmuştur. Ben biliyorum.
Tabii.
Hayır, ben bizim için demiyorum. E, efendim, e, pazar gününü e, tatil olarak kabul eden Hristiyan efendim, e, dinine.
Onlar için öyle olmuş. Evet.
Yani şimdi e,
Ona uymak için değil tabii bu tatiller.
e, toplumun bir e, dinlenme, bir araya gelme ihtiyacı olabilir yani doğrudur.
Tabii ki.
Ama Cuma gününü de tatil yaparsak biz efendim cumartesi, pazar, çünkü bütün dünyanın tatil yaptığı yerde bizim çalışmamızın pek anlamı olmaz yani bugünkü dünyada.
İşte kuralı onlar koyuyor.
Ha bir günde bir günde cumayı koyarsak efendim üç gün tatil yaparız.
Üç günü yapalım.
Yani,
Ama bir çelişkimiz olduğunu da kabul edelim burada.
yani bu
Yok mu? Etmiyor muyuz?
efendim şimdi işte biraz önceki e, laiklik e, ilkesinin evrensel tanımının olmayışını söylemiştim. Oraya gelir takılırız.
Hayır, bizdekine gelelim. Bizim laiklik anlayışımızı başka ülkeninkiyle kıyaslayıp eşitlemeye çalışmayalım ama kendi içimizde de biz tutarlı mıyız? Türkiye'nin içinde de tutarlı mıyız biz? Ee, buna yüzde yüz tutarlıyız diyebilir miyiz?
Deriz yani şöyle şöyle deriz e, Ruki Bey, yani bu Yahudiler aldı cumartesi günü.
Laiklik ilkesi konusunda.
Biz bir zaman efendim cumartesi günü e, yarım gün çalışıyorduk.
Evet.
Bir belirli tarihten sonra bu hale geldik. Yani yetmişten otuz beş sene falan oluyor yani aşağı yukarı. Şimdi e, Yahudiler cumartesi günü tatil yapıyor diye mi biz cumartesi günü tatil yaptık?
Yok, öyle bir kaydı olmadı.
Ne ilgisi var ki?
Tamam, peki Kurban ve Ramazan bayramını nasıl tatil yaptık? Onlarla ilgisi yok.
E şimdi şu var, yani Kurban Bayramı'nı ve Ramazan Bayramı'nı çalışma günü olarak koyma olanağınız yoktur zaten.
Niye? Laik bir ülkede.
Hayır, laik bir ülkede onu bayram e, kabul etmenin laikliğe aykırı bir tarafı yok. Yani o, o ayrı bir şey. Onu nasıl kabul edeceksiniz?
Peki bunun içinden çıkamayacağız ama ben kendi inancımı söyleyeyim, siz söylediniz. Siz söyleyin hocam. Bu laiklik anlayışı Türkiye'nin kendi içinde bir çelişki oluşturuyor mu?
Yok, yani Türkiye'nin kendi şartları
Yani kimi zaman laik, kimi zaman da dini kurallara ağırlık veriyor muyuz?
yok aslında Cumhuriyet'in kendi e, hoşgörüsünden kaynaklanan bir e, tutarlılık yani kendi içerisinde.
Ona, ona hoşgörü diyorsunuz.
Tabii.
İzleyicilerimizin bir kısmı da soruyordu zaten. Bakın bir tane söyleyeyim de Mustafa Aydın diyor ki, laik devletin üniversitelerinde din eğitimi yapan ilahiyat fakültelerinin ne işi var diyor. Şimdi bir taraftan siz dini eğitim veriyorsunuz, adına laiklik diyorsunuz. E, Kurban ve Ramazan bayramını tatil yapıyorsunuz ama laiklik diyorsunuz. E, yılbaşını tatil yapıyorsunuz, Hristiyanlara göre yapıyoruz. Yani karma karışık kurallar sistemimiz var diye düşünüyorum ben.
Hayır ama hayır ama şimdi bakın o teminki sorudaki